Arkadaşlar trendyol go uygulaması nasıl gittiğini sormuşsunuz. Ee, ben ilk video yaptığım zaman Trendyol, trendyol go ile ilgili e, ekip arkadaşlarından bahsetmiştim. E, canlı desteğin, operasyondaki arkadaşların kibarlığından, e, sorun giderme sürelerinin çabuk olmasından, problem olduğu zaman hemen anında ulaşıp müdahale etmelerinden filan e, bir yana sıkıntımız yok. Gayet güzel yani ekip gayet güzel. E, uygulama için e, yani şu anda iyidir desem kötüdür desem ne iyi diyorum ne kötü diyorum, yani çalışıyoruz. E, daha ay sonu gelmedi, gelirimizi giderimizi hesaplamadık. E, şu an için hani ilk başta başladığımız nazarana göre işler biraz daha yoğunlaştı. E, hani yeni şeyler geliyor. E, mesela dün şey geldi. E, artık bundan sonra saat seçimleri yapıldığı zaman haftalık saat, cuma günü haftalık saat seçimleri yapıyorduk. E, saat seçimleri yapıldığı zaman e, puanlama sistemi geldi. En çok paketi kim attıysa, işte müşteriden en güzel e, puanı kim aldıysa bunların hepsini toplayıp sekiz tane maddeden oluşan bir şey var. Bunların hepsini toplayıp e, size bildiriyorlar e, sıralamanızı. Buna göre yani puanınız iyiyse saatler size e, ikide açılıyor. E, orta puan olanlara üçte açılıyor. E, saat dörtte de bütün filoya, bütün ekibe e, saat seçimi açılıyor. Bu iyi mi olacak, kötü mü olacak bilmiyorum. E, hani Cuma günü saatleri seçtiğimiz zaman mesela yetmiş beş saati seçtim ben. yetmiş beş saat üzerine alabiliyordum. Şimdi bu Cuma günü bilmiyorum. Hani gerçi benim puanım kötü değil, iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, saat seçebildiğimiz zaman acaba bu yetmiş beş saatin e, tamam yetmiş beş saatin üstünde almayacağız diyelim, puanımız kötü. yetmiş beş saatin üstünde almayalım. Tamam yetmiş beş saatimizi alalım da ama onun altında da mı olacak? Hani onunla ilgili bilgili bir bilgimiz yok. Gelen açıklamada da bununla ilgili bir bilgi yok. E, puanlama sistemine geçildi dün itibariyle değişiklik olarak. E, puanı yüksek olan kuryelere saatler e, daha önce açılacak. Onlar saatlerini seçecek. Ondan sonra e, puanı yüksek, o bir tık yüksek düşük olan arkadaşlar açılacak. Ondan sonra da puanı en düşük olan arkadaşlara full time açılacak. Onlar da saat seçebilirlerse, <laughs> seçemezlerse ne olacak onu da bilmiyoruz. Dediğim gibi bundan hani detaylı bir açıklama gelmedi. E, çalışıyoruz şu anda. E, işler arttı, yoğunluk arttı. E, siparişler peş peşe düşüyor. E, onun dışında yani şu an nasıl gidiyor diye sorarsanız ne iyi ne kötü. Ortası diyeyim. E, uygulamada ilgili yani şu anda bir yorum yapmak istemiyorum. Dediğim gibi ne iyi ne kötü, ortası. E, kuryelerle konuşuyoruz. E, bir yere geldiğimiz zaman, toplandığımız zaman, marketlerin önünde falan buluştuğumuz zaman konuşuyoruz. E, herkesin derdi farklı, herkesin düşüncesi farklı. Onunla ilgili de ben bir şey söylemeyeyim. Şu anda çalışıyoruz, bir sıkıntı yok. Ee, dediğim gibi bölgeler açıldı, yeni bölgeler açıldı.
Kurtköy'e kadar açıldı. Kurtköy, Pendik Kurtköy'e kadar açıldı. Beykoz bölgesi kaldı. Beykoz bölgesini bekliyor millet sabırsızlıkla. Kavacık Beykoz bölgesinin açılmasını bekliyor. Ve bir anda Ataşehir'den e, Pendik'e kadar büyük bir bölge açıldı. Yeni kuryeler alındı. Yeni kurye arkadaşlar alındı. E, onlarla çalışmaya başlıyoruz. E, şu an için e, durum böyle. Bundan ibaret. Bununla uygulama ile ilgili şu anda söyleyecek bir şeyim yok. E, uygulamanın çalışması ile ilgili e, sipariş nasıl alınır, siparişe nasıl gidilir, bununla da ilgili e, bir video yaparız inşallah. Herkese bol kazançlar.